Efendim? Tamam, geliyorum. Geliyorum. Poliklinikten çağırıyorlar Mehmet Ali hocam.
Tabii ki de hocam, hemen gidiyorum sizin yerinize.
Gitme, gitme. Gitmeni istemiyorum.
Neden? Bahsi kaybettim işte.
Ben senden başka bir şey rica edeceğim. Polikliniğe ben kendim giderim.
Yok, şimdi biz e, bahsi poliklinik üzerine yaptık. O yüzden e, başka bir şey isteyemezsiniz. Yani olamaz. Bir değişiklik yapamazsınız.
Yani normal bir dünyada evet değiştiremem ama bu dünyada değiştirebilirim. Senin patronunum. Bir de birazcık daha akıllıyım senden.
E, peki ne yapmam gerekiyor?
Memoli hocam, bu gazeteci Doğan Sermen var ya, onun bütün kirli çamaşırlarını istiyorum senden.
E, kirli çamaşırları derken
Adamla alakalı ne kadar kirli detay varsa hepsini masamda görmek istiyorum.
ben onun hakkında ne kadar kirli detay varsa masanıza nasıl getireceğim?
Doktor değil misin? Hı? Ayrıca dolapdere, he? Karanlık sokaklar, kuytu köşeler. Senin işin. Hadi döktür. Bekliyorum.
Ha. Ha. Silmiş yani bütün ailesini ha. Vay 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 vay. Peki başka kardeş falan var mı? Yok. Anladım. Ee, akademiden kendi mi ayrılmış, atılmış mı? <laughs> Ya aile geleneğini devam ettiremeyen hayırsız evlat. Karısıyla neden boşanmışlar? Şerefsiz. Anladım, tamam. Sen beni ara. Bir gelişme olursa, saat kaç olursa olsun ara. Aynen. <laughs> Aynen aynen. Öpüyorum seni. Hadi, hadi. Kolay gelsin, sağ ol.
Ee, dedikodu mu yapıyordun sen?
Yok. Ee, dedikodu değil de bu. Daha çok hafiyelik.
Daha saçma.
Saçma, saçma zaten saçma da. Saçma olan bu değil, saçma olan benim hayatım, saçma olan Hekimoğlu'yla çalışmam. Ne bileyim bir doktor olarak bunlarla uğraşmam ama. Uf. Gazeteci var ya Doğan. Onu araştırmamı istedi de Hekimoğlu. Ben de eski mahalleden bir arkadaşıma rica ettim.
Ee, arkadaşın polis mi hırsız mı?
Personal trainer. Pardon. Doğan denen gazetecinin spor hocası. Yani hem onun ağzından laf almaya çalışıyor hem de çevresi geniş yokluyor.
Ee, Mehmet Ali, elindeymişken Kerem'i de araştırsana be.
O iş sende. Bayağı sende.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.